Merhaba arkadaşlar. Bugün otelden kaçacağız. Şunları toplayalım. Canım çekti. Evet. Burası kapalı diyor. Her şeyi diyor. Buradan geçeceğiz değil mi? Aynen. Tuş var. Tuşa basalım. Ya, tuş çalıştı. Onda bir şey yok. Burada da bir şey var. Oy tamam. Bu lazımdı işte. Arkadaşlar. Bugün otelden kaçacağız yine. Burada şey var. O zaman buradan gireceğiz. Bu arada karakterimin arkasına bir değişiklik koydum. Bedavaya buldum. Bayrak koydum. Bayrak böyle şekil falan verdi bana. Yani öyle bomboş gezemeyiz. Karakterimiz birazcık güzelleşsin değil mi? Hop tamamdır. Evet, buraya da geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi aa merdiven. Merdivenin üstünde yürüyoruz. İnce yol yapmışlar. Şunları da toplayalım. Büyük bir şeyler olacak onlarla. Oyun sonu. Allah. Çıksana ya. Heh. Bu taraftan, bu taraftan değil, bu taraftan. Şey, onu almadım çünkü bayağı uzun sürecek yani oradan oraya yürümek. Hiç yani yapmam. Evet. Hop zıpladık. Hiç ölmeden gidiyoruz arkadaşlar. Mesela öyle demeyelim, nazar değer şimdi. Ne taraftan? Oy zaten buraya değince direkt ölüyormuş. Öf tamam. Alamadık ya. Yönetici Traps alatı kullandı. Hiçbir şey anlamadım. Abi eskiden bu oyunda böyle bir şeyler yoktu. Ana. Bu ne ya? Bir otelde şehirden uzak duralım dedik. Olan şeye bak. Bulduğumuz otele bakın arkadaşlar. Bir deymiş mi ha? E asansör var ama asansörü he ölüyoruz. Aman evet. Direkt buldum ya. Çünkü başka yer yok. İkinci ölüşümüz. Buraya kadar geldiğimizde. Gelsin ondan sonra basacağız. Şunların üstünden zıplayabilir miyiz? Ölüyormuşuz ya. Keşke denemeseydik.
Hadi bir durun ya. Benim bir işim var. Bilmiyor musunuz siz? Sen de dur. Aa, daha bundan bir tane daha var. Geçemem. Şimdi geç koş. Buradan. Evet. Aa, tuş var, koş. Ne yapıyorsun kardeşim? He, çıkmayı. Burada kapı var. Niye çıkmaya çıkmak için pencereden çıkmaya çalışıyorsun? Macera arıyor arkadaşlar kendine ya. Vay canına. Teknolojiye bakın. Çok aşağı indik. Öl Bence gerçekten oradan düşsem ölürdüm yani. Hiçbir şey olmadı maşallah. Huh. <laughs> Düşüyormuş bunlar. Söylesenize şuraya insan bir koyar yani. Bunlar düşüyor filan. Bilmeden giriyoruz biz de. Ayıp oluyor ha. Ya. Oy. Ortaya kırılan yol koyulur mu? Neyse gittik. Buradan oraya atlayamam bence. Atlıyormuşum. Tamam. Full mü atlayacağız? Tamam atladık. Bir şey var burada. Aa çok değişik. Bu ne ya? Aa, içeri girdik. Yok. Hep ölürüm buralarda ya. Şuna hayır de ya. Bak yine öldüm. Bu yukarı yukarı giden yukarıya giden şeyleri hiç sevmem. Ve değişik oluyor bana. Niye aşağı gider aslında da. Şimdi buradan şöyle atlasak aynen. Şöyle. Hadi hadi checkpoint göründü. Evet. O zaman oraya mı atlayacağız? Atlanır mı? Tamam. Oradan yine atlıyordum. Ya bu ne ya? Kafa karıştırıcı. Nereye atlayacağız? Ha? Kurtulduk mu buradan da? Tamam buradan da çıktık. Gördüğünüz gibi. Yürü yürü. Zıpla. Zıpla. Uh. Son yer. Arkadaşlar. Oh be. Beşte geçtik. Haha. İşte bu. Tamam.
Bu ne ya? Selamünaleyküm kardeş de. Yani bu ne? Tipe bak ya. Ne yapmışsınız hoca? Hoca değil pardon. Otel yapımcısı. Deli misin? Bu ne? Duvar falan koymuş. Allah Allah. Nereye gideceğiz şuraya? Uh, değişik bir şeyler yapmış. Bir otele gidelim dedik. Keşke gitmeseydik ya. Oy, değişik bir otel. Bir de beş yıldızlı. Ha, tuş varmış ya. Alo, alo, asansör. Geldi. İnşallah bir şeyler olmayacak. Korkunç asansöre dönüşecek kesin. Aşağı mı ineceğiz şimdi, yukarı mı? Kesin yukarı. Hep yukarı olur. O ses ne oluyor? Bak kesin bir şey olacak dedim ben. Oldu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asansör yıkıldı. Asansörü biz olacağız şimdi büyük ihtimal. Evet. Onu almayayım ya, çok uzakta. Hiç yürüyemem. Çık. Direkt çık yani. Hiç uğraşmam. Bir şey diyeceğim. Asansör az önce kırıldı da bura nere? Yedek asansör daha mı var? Allah Allah. Değişik. Buradan gidiyoruz. Ya bir havalandırmadan kurtulamadık ha. Full havalandırmadan gidiyoruz. Aa, ev. Bunun için girmeyi ben... Burası kremalı yer mi diyor. Evet arkadaşlar, her... Sonunda be. Geçtik sonunda. Allah. Bir orada bir, bir tane arkadaşlar yer vardı ya, oraya zıplayacaktık. Ben en son atlamaya çalıştım. Bakın şura. Aynen. Ya. Oraya zıplayacağız ama. Zıpla. Tamam, kız zıplıyorsa biz de zıplarız. Aynen. Yani o zıplayabiliyorsa biz de zıplayabiliyoruz demektir. Çup çup. Hop zıpla zıpla. Buradan buraya zıpladık mı? Bitti mi? Bitti. Oh. Tuş var. Tuşa bastık. Selamünaleyküm kardeş. Arkadaşlar bu videomuzun sonu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.